İşimin durumunu biliyorsun.
Büyütmüyorsun.
Çılgınsın sen, seni sevdiğimi biliyorsun. İşini büyütmeyi, daha iyi yaşamayı kim istemez? Durun, üzmeyin kendinizi. Bakın, okuyun. Gelirin kadar değil, kredin kadar yaşa. Halkbank kitlesel bankacılık yapıyor. İş kurarken, işinizi büyütürken kitlesel bankacılıktan yararlanın. Büyük düşünün, iyi yaşayın.
Halkbank kaynaklarını daha iyi yaşamak isteyen herkese açıyor. Hadi burada inelim.
Halkbank. Büyük düşünün, büyüyün. Büyük düşünün, iyi yaşayın.